Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz telefonunuzda pil tasarrufu modu nasıl aktif edilir, nasıl açılır onu anlatacağım sizlere. Ve pil tasarruf modu nedir ondan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar telefonunuzda ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz. Ayarlar bölümüne geldiğinizde telefon markasına göre değişebilir. Bazılarında batarya diye başlık atılabilir. Bazılarında pil diye başlık geçebiliyor. Burada biz gelip pil bölümü yazan yere tıklıyoruz. Şimdi tıkladıktan sonra açılan bu sayfada arkadaşlar burada telefonunuzun şarjının ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz. Biz burada telefonumuzun pilini tasarruflu hale getirmeyi amaçlıyoruz. Buraya geldiğimizde bakın birçok özellik de burada var. Burada geçerli mod yazan yerin karşısında dengeli yazıyor. Dengeli olan yere tıklıyorum. Bakın tıkladığımda şu şekilde seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Burada bakın dikkat ettiyseniz her birinde farklı saatler yazıyor. Misal dengeli olarak bu telefonu kullanırsak 27 saat 47 dakika boyunca bu şarjda bu telefonu kullanabiliriz diyor. Eğer pil tasarrufu özelliğini aktif hale getirirsek 34 saat 32 dakika boyunca kullanabiliyoruz. Ultra pil tasarrufunu aktif hale getirirsek de 3 kat oluyor neredeyse, 90 saat 41 dakika telefonu kullanabiliyoruz. Biz burada pil tasarrufu yazan ilk orta sıradakinin üzerine tıklıyoruz. Tıkladığımızda bakın bu şekilde bir sekme açılıyor. Bakın burada bizi uyarıyor. Sistem uygulamalarının etkinliğini kısıtlar. Arka plandaki uygulamaları dondur. Cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizle. Yüksek güç tüketen servisler ve özellikleri kapatın diyor. Bunun dışında ekran kapalı iken parmak izi simgesini göster şeklinde bilgilendirme yapıyor bizlere. Bunları onaylıyorsanız tamama tıkladığınızda sizin de telefonunuz pil tasarrufu moduna geçmiş olacaktır. Aklınıza takılanları yorum kısmından sorabilirsiniz.